Merhaba arkadaşlar, Metin 2 World kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda nasıl daha hızlı metin taşı kesileceğini anlatacağım. Kanalımıza abone oldun mu? Eğer olmadıysan lütfen kanalımıza abone ol. İyi seyirler. Metin 2'de metin taşı keserek beceri kitapları, gözlem bandları ve ruh taşı düşürüp kolayca farm ile para kasabilirsiniz. Bunlar da oyun ekonomisinde değerli eşyalar oldukları için metin taşı kesmek oyunda iyi yan edinmenize kapı aralayacaktır. Lakin koca serverda tek olmadığınız için rakipleriniz olacak ve metin taşının içerisindeki itemlerin size düşme ihtimali maalesef ki düşecektir. Bu yüzden metin taşlarını daha seri kesmek için karakterinizin üzerindeki eşyalara bazı efsunları eklemek sizin faydanıza olacaktır. Çeviklik, metin keserken daha seri yani daha hızlı metinlere vurmanızı sağlar, bu da daha kısa müddette metin taşlarını kesmenize yardımcı olacaktır. Delici vuruş, bu efsun ani bir şekilde kuvvetli vuruşlar yapmasına imkan sağlayacak olduğundan zaman zaman metinlere yüksek hasar verdirecektir. Kritik vuruş, en tesirli efsundur. Metin keserken olabildiğince kritikli itemler edinin, bir metini seri kesmek istiyorsanız kritik vuruş kesinlikle olmak zorundadır. Güç, daha kuvvetli hasar verdireceği için metin keserken çok yardımcı olacaktır. Skill, karakterin gücünü arttıracak yetenekleri kesinlikle metin keserken kullanın, hava kılıcı veya öfke buna örnektir. Binek, at veya EP ile satılan fiyatlı bir binek edinin, böylelikle hasarınız çok yüksek bir derecede artacaktır.
Yanında neler verecek bize? Hop kestim. Beceri kitabımı aldım. Mavi iksirimi aldım. Yelpa ay safrası artı.